Emekliye zam farkı sürprizi. dört A dört B dört C emeklisini sevindirecek haber geldi. Cumhurbaşkanı talimatıyla maaşlara zam farkı gelecek. Emeklilere üç Temmuz'da yapılacak zam için artık son günler. Ancak hala bazı konularda tereddütler var. Bunların başında ise emekliye refah payı olacak mı, olmayacak mı sorusu geliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan bu konuda olumsuz açıklamalarda bulundu. O nedenle de milyonlarca emekli gergin bekleyişine devam ediyor. Ancak Ankara kulislerinden gelen son bilgi emekliye refah payı olacağı yönünden. dört A dört B dört C emeklisi için beklenen zam oranları hesaplanmaya başlandı. Ancak kesin rakamlar üç Temmuz iki bin yirmi dört saat on sıfır sıfırda belli olacak. Türkiye İstatistik Kurumu, emekli zammı için belirleyici olacak Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıklayacak, ardından da altı aylık enflasyon kesinleşecek. Enflasyon zammı zaten kesin ancak refah payı konusunda kafa karıştıran açıklamalar var. Özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın yaptığı, refah payı henüz kararlaştırılmadı, açıklaması emekliyi üzdü. Milyonlarca emekli, refah payı konusunun netlik kazanmasını beklerken Ankara kulislerinden yeni haber geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan emekli için özel talimat. Son gelen kulis bilgilerine göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emekliler için özel talimat verdi. Kurmayları ile görüşen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın refah payı için hazırlık yapılmasının istediği öğrenildi. Yani Temmuz ayında enflasyon zammına ilave olarak refah payı zammı da gelecek. yirmi Temmuz'a kadar belli olacak. S G K uzmanları ise bu durumda emekli zam sürecinin biraz daha uzayabileceğini düşünüyor. Çünkü Ocak ayında böyle bir tablo ortaya çıkmıştı. Ocak ayında ilk olarak beş puan refah payı zammı açıklanmış ancak emeklilerden gelen tepkiler üzerine on bir puana kadar çıkarılmıştı. Toplamda ise yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş zam yapılmıştı. Temmuz'da da benzer bir tablo olabileceğini düşünen S G K uzmanları, emekli zam sürecinin yirmi Temmuz'a kadar tamamlanmasını bekliyor. Zam farkı hesaplara yatacak. Ancak zam süresinin uzaması farklı bir sorunu da gündeme getirecek. Çünkü memur emeklisi zamlı maaşını bir Temmuz'dan itibaren almaya başlıyor. S S K ve Bağ-Kur emeklisi ise on yedi ila yirmi sekiz Temmuz arası maaş alacak. Sosyal güvenlik uzmanlarına göre sürecin uzaması durumunda emekliye zam farkı çıkacak. Ocak ayında da bu şekilde olmuş, zam farkı Şubat ayının başında ödenmişti. Emekli zam oranları ne kadar olacak? Emekli zam oranları ile ilgili şu an için net bir rakam yok. Çünkü yukarıda da belirttiğimiz gibi refah payı zammı henüz kesinleşmedi. Ancak enflasyon zammının emekliye yüzde yirmi beş olarak yansıması bekleniyor. S S K ve Bağ-Kur emeklisi yüzde yirmi beş, memur emeklisi ise yüzde yirmi zam alacak.